Kadının biri evine giderken bir çocuğun elinde sopayla toprağa bir şeyler çizdiğini görür. Gülümseyerek çocuğa yaklaşır ve der ki, sen ne yapıyorsun orada? Çocuk, cenneti parselliyorum ve satıyorum abla. Çocuğun sevimli hali kadının hoşuna gider. O zaman bir parseli kaça satarsın bana der. Çocuk, 20 lira abla. Kadın gülümseyerek parayı çıkartır ve çocuğa verir. Oradan evinin yolunu tutar. Kadın gece rüyasında kendini cennette görür. Sonraki günlerde de bu rüyanın etkisinde kalır. Bu olayı ve rüyayı kocasına anlatır. Bunun üzerine kocası hemen çocuğun olduğu yere gider ve bakar ki çocuk elindeki sopayla yere bir şeyler çiziyor. Adam eğilir. Çocuk ne yapıyorsun? Cenneti parselliyorum abi. Adam bir parsel kaç para der. Çocuk şöyle bir bakar. Onu almaya senin paran yetmez abi der. Adam şaşırır. Bizim hanıma 20 liraya vermişsin. Çocuk der ki, amca hanımın o parayı cenneti almak için değil, gönlümü almak için vermişti. Sen cenneti o kadar ucuz mu zannettin?